Züleyha, kardeşin nerede?
Ne?
Kardeşin nerede?
Ne? Kardeşim yok.
Evet Züleyha, kardeşin yok ortada. Aa, oyuncaklarını da buraya atmışlar ya kapıda. Züleyha kardeşin yok, her yere baktım. Nerede?
Bilmiyorum ya.
Aa, hareketlere bak Züleyha, ne yapıyorsun? Kardeşini bulamıyorum diyorum sana. Cemre nerede?
Bilmiyorum ya.
Sen niye bu oyuncaklarını toplamadın hem? Baksana hepsi ortalıklarda.
Oynuyordum.
Aa, oynuyorsun da yine geri yerine koyabilirsin değil mi? Gel gel Züleyha, kardeşin nerede? Hemen kardeşini bulalım bakalım. Züleyha en son senin yanında değil miydi kardeşin?
Yok.
Nasıl yok Züleyha, burada oturup televizyon izliyordunuz beraber. Nerede ya Züleyha, siz burada oturmuyor muydunuz?
Yok.
Aa, yok diyor bana ya. Züleyha kardeşin yok. Bir odaya bakayım, odaya da bakmamıştım. Hayır burada da yok. Mahvetmişsiniz her yeri oyuncaklarınızla Züleyha ya.
Evet.
Eyvah. Nereye gitti bu kız? Kapı da açık ya. Dışarı falan çıkmadı değil mi?
Anne, babam burada oturuyordum. Televizyon izliyorum.
Hı?
Kardeşim de buradan geçiyordu balkona ama ben hiç görmedim.
Evet. Balkona çıktı mı Cemre?
Evet.
Aa, Züleyha bu karanlıkta sen niye izin verdin onun çıkmasına?
Baba, ben ama hiç görmedim.
Eyvah, ne yapacağım? Züleyha sen nasıl onu dışarı salarsın? Niye gelip bana söylemedi?
Bence böyle geçmiş. Bence ben onu görmemişim.
Eyvah eyvah, koş. Züleyha koş dışarı bakalım. Züleyha koş. Çabuk Züleyha giy giy terliklerini. İnşallah dışarıda da, inşallah kapıda da. Ay, havada nasıl esiyor? Kapkaranlıkta bu kız nereye gider?
Bir şey göremiyorum ya.
Züleyha çık. Evet kapkaranlık, hiçbir şey göremiyoruz.
Düşeceğim gerçekten.
Eyvah. Züleyha bu kız nereye gitti bu karanlıkta? Züleyha nerede?
Kimse yok ya.
Gel bakalım gel. Gel burada yok gel. Züleyha dışarıda yok. Nereye gitti bu kız? Geç bakalım, kapkaranlık ya, önümüzü göremiyoruz hep senin yüzünden ya. Işığı niye yakmadık Züleyha?
Burası mı?
Züleyha neredesin? Züleyha göremiyorum seni, şimdi seni kaybedeceğim.
Burası mı?
Züleyha gel, orası bebek arabası var. Züleyha gir içeri.
Burası mı?
İçeri geç, tamam tamam, görüyoruz şu an önümüzü. Geç bakalım içeri hadi. Geç Züleyha geç geç, babanı arayalım. Cemre yok ortada Züleyha çabuk. Gel, telefonum nerede?
Hayır.
Telefonu ver bana, babanı arayayım hemen. Hemen arayayım ya, Cemre yok ortada.
Aa.
Polise mi haber versek Züleyha?
Aa.
Kardeşin yok ortada, ne yapacağız?
Ben düştüm.
Şarjım kapalı Züleyha, telefon açılmıyor. Götür şarja tak. Çabuk çabuk. Çabuk şarja tak. Cemre neredesin? Eyvah eyvah, Cemre yok ortada, ne yapacağız şimdi? Of, gece gece nereye gidiyor acaba? Bak bu karanlıkta parka gitmiş olmasın mı Cemre? Eyvah, ne yapacağız şimdi biz? Züleyha.
B, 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 B.
Züleyha. Cemre bu karanlıkta parka gitmiş olmasın mı?
Ne? Hasta gidemez ya, daha küçüktü.
Aa. Evet daha çok küçük Züleyha, hırsızlar onu kaçırır.
Evet kaçırır. Hem Park bomboş.
Evet Züleyha, kapı sesi mi geldi Züleyha? Züleyha bir bakar mısın kapıya? Cemre mi geldi? Ben çıkamam. Dur sana lambayı da yakayım Züleyha. Kim Züleyha?
Kime? Kimse değil.
Kimse yok değil mi? Gel Züleyha.
Ben de yukarıdaki adamdım.
Züleyha ne yapacağız? Cemre kayboldu. Cemre'yi bulamıyoruz. Züleyha telefonum açılmıştır şimdi. Telefonumu hemen getir. Ya babanı arayalım ya da polisi arayalım. Çabuk çabuk. Çabuk telefonumu al ya. Ben çok korkmaya başladım. Bu gece gece Cemre nereye gider ya?
Ya, sen hala kapalı.
Eyvah. Kapalı mı hala tak tak? Ben bir de şu balkondan bakayım ya, bebeğini de buraya koymuş. Hemen bakayım bir. Aa, yok yok, hiçbir yerde yok. Yok. Buralara falan saklanmış olmasın mı Züleyha, perdelerin arkasına? Hayır, burada da yok. Cemre. Cemre bak sakın bizi kandırma. Bak böyle bir şaka asla olamaz. Cemre neredesin? Cemre yok. Bir de şu kapının arkasına bakayım, burada olmuş olabilir. Hayır, burada da yok Cemre, yok hiçbir yerde. Eyvah, ne yapacağım ben? Şimdi babasına ne diyeceğim ben? Of, hemen gideyim içeriye bakayım. Züleyha telefonum açılmadı mı? Züleyha'da da ses çıkmıyor. Züleyha. Züleyha'da ses yok. Ben bir tekrar kapıya bakayım. Of. Cemre, hayır Cemre yok hiçbir yerde. Acaba bu karanlığa gitmiş olmasın mı? Hayır Cemre yok. Cemre hiçbir yerde yok. Züleyha dışarı baktım, Cemre dışarıda da yok.
Ne?
Züleyha sen hiç korkmuyor musun?
Yok.
Cemre yok ortada diyorum sana. Aa.
Yine bakalım.
Bak ben baktım yine ama yok hiçbir yerde, kapıda falan da yok. Bu kız nereye gitmiş olabilir?
Neredesin?
Bu kız nereye gitmiş olabilir Züleyha?
Bilmiyorum.
Ben gideyim telefonumu içeriden alayım geleyim Züleyha, tamam mı? Hemen alıp geliyorum. Neyse ki telefonum açıldı, hemen arayayım babasını. Of, ne yapacağım ya? Nereye gitti bu kız? Hemen arayayım. Alo. Ya Cemre'yi bulamıyorum. Cemre hiçbir yerde yok. Evin her yerine baktım. Cemre yok. Dışarıya falan da baktık. Cemre hiçbir yerde yok. Evet ya, çabuk gel eve, gel polise falan gidelim, bir yere gidelim. Ben çok merak ettim. Çok korkmaya başladım. Gece gece Cemre nerede olabilir? Tamam çabuk gel. Tamam tamam. Biz kapıya bakacağız tekrar sen gelene kadar Züleyha ile, tamam. Tamam şimdi çıkıp kapıya bakıyoruz hemen. Züleyha. Züleyha gel Cemre'ye bakalım. Züleyha nereye gittin? Aa, arabada da değil. Oyuncakları her yere nasıl dağıtmışlar bu kızlar. Züleyha. Züleyha neredesin? Züleyha nereye gitti ya?
Züleyha. Aa! Züleyha siz ne yapıyorsunuz orada ikiniz? Aa! Züleyha siz şaka mısınız?
Evet.
Siz beni mi kandırdınız? İnanmıyorum. Bu ikisi beni kandırdı. Züleyha ben babanı aradım. Baban şimdi işten geliyor.
Aa, sıkıştım. Sıkıştım.
Siz niye beni kandırdınız?
Evet.
Sen kardeşinin yerini biliyor muydun?
Evet.
Sen niye bana söylemedin? Ben çok korktum Züleyha.
Aa, sıkıştım.
Cemre sen niye ses çıkartmadın?
Aa, sıkıştım.
Ceza, ikiniz de oradan çıkmayacaksınız. Size ceza. İkiniz de oradan çıkmıyorsunuz. Beni nasıl korkuttular ya?
Çık çık çık.
Hayır çık. Aa, çıktılar. Gerçekten çıktılar. Aa, inanmıyorum. Bu ikisi bir olup beni nasıl kandırdılar gece gece ya? Aa, gerçekten inanmıyorum ya. Bak bak hareketlere bak, hiç de sesini çıkartmıyordu ya. Cemre ben sana o kadar seslendim. Sen niye sesini çıkartmadın? Aa, ya zıplamayın bak. Aa, düştün bak, düştün işte. Züleyha bak düşeceksiniz, bir yerinize bir şey olacak.
My boy.
Aa, şu kızlara bakar mısınız ya?
My boy, my boy.
Züleyha, Cemre ne oluyor siz? Siz ne yapıyorsunuz böyle? Aa, bak düşecek, bir yerine bir şey olacak. Şuna bak, şuna bak ya. Bir boyuna bak, bir posuna bak. Bu kız da kendini yerlere atıyor. İkiniz beni kandırdınız. Bu sizin yanınıza asla kalmayacak.
Yaşasın.
Asla sizin yanınıza kalmayacak bu.
Kalacak. Kalacak.
Ah, kalacak diyor bir de ya. Ben gidiyorum, tamam mı?
Hayır.
Ben gidiyorum, siz tek başınıza evde kalın bu gece gece, tamam?
Hayır.
Ben gidiyorum Züleyha, Cemre.
Gidemem. Hayır.
Gidiyorum. Hayır gelme peşimden. Siz beni kandırdınız. Çok korkuttunuz beni. Siz ikiniz çok korkuttunuz beni. Aa, ikisine bakın ya, ben gidip yatıyorum kızlar. Size iyi geceler. Ne haliniz varsa görün. Ben gidiyorum ya. Ne haliniz varsa görün. Çekilin. Ben gideceğim, buraya gireceğim. Çıkın ya, gelmeyin yanıma. Ya peşimden gelmeyin, size küstüm ya. Ben size küstüm Züleyha, Cemre.
Yaşasın.
Size küstüm.
Gitti gitti.
Gelmeyin peş. Kapıyı kapatacağım üstünüze.
Bacık.
Siz ikiniz burada kalın.
Ay ay.
Hayır açmayacağım kapıyı. Aa, şunlara bakın ya.
Gerçekten.
Züleyha mahvettiniz her yeri. Kalk.
Bacık.
Hadi her yeri topluyorsunuz.
Bacık.
İkiniz de her yeri topluyorsunuz.
Hadi.
Züleyha, Cemre her yeri topluyorsunuz.
Gibi.
Hadi bakalım. Ben bunlarla baş edemeyeceğim. Ben gideyim en iyisi. Ben gidiyorum. Siz burada kalın. Ben gidiyorum. Ben sizinle baş edemiyorum. Gelmeyin peşimden. Hayır ben gidiyorum.